Ölüm esnasında ölüme hazırlıksız yakalanan insanların pişmanlıklarını ifade eden ayetler var. Bu ayetler bizim kulağımıza küpe olmalı ki Allah muhafaza ansızın başımıza bir ölüm geldiği zaman ki yarına hiçbirimizin bir garantisi yok. Allah muhafaza bir deprem olur, bir trafik kazası olur, bir kalp krizi olabilir. Bu iş yaşa bakmaz, genç, yaşlı hiç bakmaz. Bir anda ölüm bizi çepeçevre kuşatmış olabilir.
Doğmak demek her an aslında ölümle burun buruna olduğumuz anlamına gelir.
O yüzden şu ayetlerdeki canlandırılan senaryonun bir muhatabı olmamak için bu ayetlerdeki mesajı çok dikkat etmemiz lazım. Mü'minun suresi hocam yirmi üçüncü sure doksan dokuz ve yüzüncü ayetler. Rabbimiz buyuruyor ki Hatta izâ câe ahadahumul mevt. Onlardan birine ki o ayetleri görmezlikten gelen, yani ayetler hiç yokmuş gibi hayat yaşayanlar. Onlardan birine ölüm ansın gelip çattığı zaman, ta ki ölüm onu yakalayıverdiği zaman kâle diyecek ki Rabbi irci'uni. Rabbim ne olur beni geri döndür. Son bir şans, son bir fırsat. Benim canımı şu an alma. Da lealli e'amelu salihan fîmâ terektü. Şu an terk etmekte olduğum, geride bıraktığım dünyaya tekrar beni dön- dönder de o dünyada lealli e'amelu salihan. Senin için salih ameller, iyilikler, insanlık yararına, toplum yararına faydalı işler yapayım diye pişmanlığını ifade edecek. Yine ölüm esnasında bir pişmanlığı anlatan ki bu pişmanlık konusu, ayette geçen konu çok düşündürücüdür. İzleyicilerimizin bu konu üzerine ayrıca düşünmesini istirham ederim. Münafıkun suresi onuncu ayet. Rabbimiz buyuruyor ki ve enfiku mimma razaknakum min qabli en ye'tiye ahadakumul mevt. Sizden birine ansızın ölüm gelip çatmadan önce size verdiğimiz rızıklardan ve enfiku mimma razaknakum. Sizi rızıklandırdığımız imkanlardan, lütuflardan Allah yolunda infak ediniz. Hayra ve iyiliğe harcayınız. İşte böyle yapmayan bir insan bu ayetteki uyarıyı dikkate almayarak Allah'ın verdiği imkan ve lütufları Allah yolunda tasarruf etmeyen bir insan ölümle karşılaştığı zaman ansızın şöyle diyecek. Fekule diyecek ki Rabbi levla akharteni ila ecelin qaribin. Ey Rab, ne olur benim ecelimi karib, yakın bir zamana kadar bir ötele, öteleyi ver, bir son şans, son bir fırsat ver de fe Saddaka ve ekum mines salihin. Bakın şiddeti mübalağa.
Evet.
Fe es-saddaka. Senin yolunda bol bol tasadduk edenlerden, hayra harcayanlardan, iyiliğe harcayanlardan olayım da ve ekum mines salihin. Bu sayede salih kullarının arasına gireyim. Yani bakın, bol bol namaz kılayım da salih kulların arasına gireyim diye bir ifade almamış. Oruç tutayım da salih kulların arasına gireyim. Bunlar elbette ki farz, önemli ibadetler ama bireysel ibadetler. Özellikle infakı seçmiş, tasadduku seçmiş Cenab-ı Allah. İnsanlık adına bir şeyler yapayım, hayır hasenat, iyilik yapayım da bu sayede salih kulların arasına gireyim diye Rabbine yalvarıp yakaracak.
Belki